Yerel seçimler, belediye seçimleri. Seçmen kaydınızı nasıl sorgulayabilirsiniz? Seçmen kütüğüne kayıtlı değilseniz ya da seçmen kaydınızı güncellemek istiyorsanız 04.01.2024 17.01.2024 tarihleri arasında önce nüfus müdürlüklerine, daha sonra onaylı adres beyan formunun bir örneğini ve eklerini İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na bizzat elden teslim edebilir ya da nüfus müdürlüğünce adresinize gönderilmesini talep edebilirsiniz. Askı döneminde seçmen sorgulama. Seçmen kaydımı nereden sorgulayabilirim? 1. E-Devlet kapısından. 2. www.ysk.gov.tr adresinden. 3. Cep telefonuna indireceğiniz YSK mobil uygulamasından. 4. YSK Çağrı Merkezi'nden 444 9 975. YSK Çağrı Merkezi 444 9 975. 5. Mahallenizde bulunan muhtarlık bölgesi askı listesinden. Seçmen kaydımızı kısaca e-Devlet'ten, resmi YSK web adresinden, YSK Çağrı Merkezi 444 9 975 nolu hattan, YSK mobil uygulamasından ve mahallenizdeki muhtarlıklardan sorgulayabilirsiniz. Nasıl oy kullanacağım? Yerel seçimlerde nasıl oy kullanacağınızı adım adım inceleyelim.
1. Kimlik belgenizi unutmayın. Kimlik kartı, nüfus cüzdanı, pasaport, geçici kimlik belgesi, sürücü belgesi, resmi dairelerce verilmiş kimlik kartı, resimli ve nitelikli resmi bir belge. 2. Kimliğinizi sandık görevlilerine gösteriniz. Kimlik belgenizi sandık kurulu görevlilerine gösteriniz. 3. Kabine geçin. Oy zarfı evet tercih mührü ile kabine geçiniz. Yasak cihazlar, telefon, fotoğraf makinesi, kayıt edici cihazların hepsi yasaktır ve bu cihazlarla kabinde oy kullanılamaz. 4. Oyunuzu kullanınız. Oy pusulasında tercih ettiğiniz bölüme evet tercih mührünü basınız. 5. Oy pusulalarınızı tek zarfa koyunuz. Pusulayı dışa katlayın. Pusulayı zarfa koyunuz. Zarfı sandığa atınız. 6. İmzanızı mutlaka isminizin tam karşısına atınız. Seçmen listesinde adınızın tam karşısına imzanızı atınız. Şeffaf, güvenilir ve denetlenebilir seçim. Sandık kurulu kimlerden oluşur? Bir başkan, 6 üyeden oluşur. Başkan ve başkan yardımcısı kamu görevlisi, geri kalan 5 tane üye son seçimlerde yüksek oy almış partilerden seçilir.
Seçmenler kendi evinde, hanesinde ve kendi apartmanında, binasında kimlerin seçmen olduğunu görebilir. Bunu e-devlet üzerinden görebilirsiniz. Seçimde sayım döküm işlemleri açık bir şekilde gerçekleştirilir. Kapı açık olmalı ve makul sayıda gözlemci, seçmen içeride sayım döküm işlemlerini takip edebilir. Tutanakların birer nüshası siyasi partilere verilir. Tutanakların birer nüshası siyasi partilere verilir. Seçim sonrası tutanaklar ysk.gov.tr ve acikveri.ysk.gov.tr'de görülebilir. Seçim sonrası tutanaklar ysk.gov.tr ve acikveri.ysk.gov.tr'de görülebilir. Oy kullanmaya engel yok. Yürüme engelli, görme engelli ya da 75 yaş üstü yaşlılarımız. Ortopedik ve görme engelli seçmenler ile 75 yaş üzeri seçmenler oylarını binaların giriş katında kullanabilir. Engelli olarak kaydı olmayanlar askı süresi içerisinde 4 Ocak 2024 17 Ocak 2024 tarihleri arasında www.ysk.gov.tr adresinden engelli beyan formu ile seçim kuruluna gönderilmek üzere muhtarlığa başvurabilir. Seyyar sandık ile oyunuzu kullanın. Kimler ne zaman başvurabilir? Yatağa bağımlı olan seçmen sağlık raporu ve talep formu ile seyyar sandık talebinde bulunabilir. 4 Ocak 2024 17 Ocak 2024 arasında. Başvuru formuna ysk.gov.tr adresinden ulaşabilirsiniz.
Başvurumu nereye yapmalıyım? Seyyar sandıkta oy kullanabilmek için başvurumuzu İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı veya muhtarlıklara yapabilirsiniz. Hangi seçim türlerinde oy kullanabilirim? Kanun gereği 298 Taksim 14 muhtarlık seçimi hariç diğer seçim türleri için oy kullanabilirsiniz. 298 Taksim 14 muhtarlık seçimi hariç diğer seçim türleri için oy kullanabilirsiniz. Seçsis ile tüm seçim türlerinde oylarınız teminat altında. Seçsis yazılımı Türk mühendislerince yapılmıştır. Mahalli idareler genel seçimlerinde seçmen listelerinin oluşumu. Mahalli idareler genel seçimlerinde seçmen listelerinin oluşumu. Seçmen kütüğü. Alınan ve çıkarılanlar. İçişleri Bakanlığı Mernis adres kayıt sisteminden alınır. Seçmen listeleri İçişleri Bakanlığı Mernis adres kayıt sisteminden alınır. Çıkarılanlar: Adalet Bakanlığı, kısıtlılar, kamu hizmetinden yasaklılar, kasıtlı suçlardan cezaevinde bulunan hükümlüler. Çıkarılanlar, Adalet Bakanlığı'ndan alınan listede kısıtlılar, kamu hizmetinden yasaklılar, kasıtlı suçlardan cezaevinde bulunan hükümlüler. Çıkarılanlar, Milli Savunma Bakanlığı'nda belirtilen isimler, erler, onbaşılar, kıta çavuşları, askeri öğrenciler. Erler, onbaşılar, kıta çavuşları, askeri öğrenciler. Seçmen listeleri. Sandık seçmen listesi, seyyar sandık seçmen listesi, tutuklu ve taksirli suçlardan hükümlü seçmen listesi.
Hangi seçim türü için oy kullanacağım? Hangi seçim türü için oy kullanacağım? Büyükşehir olan illerde oturuyorsak, büyükşehir olan illerde oturuyorsak, bu durumda Büyükşehir Belediye Başkanı seçiminde belediye başkanı seçimi, belediye meclis üyesi seçimi, muhtarlık ve ihtiyar heyeti seçimi. Büyükşehir olmayan illerde, büyükşehir olmayan illerde belediye başkanı seçimi, belediye meclis üyesi seçimi, il genel meclis üyeliği seçimi, muhtarlık ve ihtiyar heyeti seçimi, köylerde il genel meclisi üyeliği seçimi, muhtarlık ve ihtiyar meclisi seçimi. Yüksek Seçim Kurulu Çağrı Merkezi'nin numarası 444 9 975. YSK Çağrı Merkezi 444 9 975. Oyunuzu kullanın. İradenizi sandığa yansıtın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun. İradeni sandığa yansıt. Her şey vatan için.